Sevgili takipçilerimiz, 2022 yılında çok az bir zaman kalmışken sizlere çok güzel bir yemek masası hazırladık. Yeni yıl akşamı sevdiklerimizle beraber güzel bir masa hazırladık ve bu masaya Taçev'in ürünleri eşlik etsin istiyoruz. Şimdi hemen yılın son zamsız fiyatlarıyla sizlere bu güzel parçalardan bahsetmek istiyorum. 53 parça yemek takımımız Rothena serisi, bu güzel yemek takımını sayfalarımızı inceleyerek desenlerinde görebilirsiniz. Bir tane çukur çorba kasemiz var, bir tane çukur yemek tabağımız var, bir pasta tabağımız ve bir tane de servislikten oluşuyor. Oldukça da ideal boylarda. Yine bu güzel masaya eşlik edecek olan bir çatal kaşık setimiz daha var. Odeon serisi. Bunun da yine modellerine bakabilirsiniz sayfalarımızdan. Bu da çok güzel bir takım. Yine su servisliklerimiz var. Bunları da yine sayfalarımızı açıp inceleyebilirsiniz. Şimdi hemen diğer tarafa gelelim. Yeni yılı bitirdik ve sabah ilk kahvaltımız sevdiklerimizle beraber güzel bir kahvaltı yapacağız. Burada da yine size Bianca serisi kahvaltılıklardan bahsetmek istiyorum. İsterseniz set alabilirsiniz, isterseniz de tek tek alabiliyorsunuz bu güzel seriyi. Sevdiklerinizle beraber şöyle servisliklerimizi göstermek istiyorum. Yılın ilk kahvaltısı Bianca serisiyle olsun. Hemen arkasından da güzel bir kahve içelim. Yine çok beğendiğim bu güzel kahve setini getirdim. Çünkü bayılıyorum, gerçekten bayılıyorum. İnanılmaz güzel ve kahveyi içerken çok şık ve çok lezzetli, böyle tutumu falan da çok güzel. Bu güzel seriye sahip olmak için ve zamsız fiyatlarla yılın son fiyatları bunlar arkadaşlar. Unutmayın, bunu özellikle söylüyorum. Çeyizini almak isteyenler, sevdiklerine hediye etmek isteyenler bizlerle iletişime geçsinler. Son fiyatlar bilginiz olsun.